Yeni bir soruyla tekrar elektrik alan konusunu pekiştirmeye çalışalım arkadaşlar. Aynı düzlemdeki noktasal K ve L yüklerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alanının vektörü şekildeki gibidir. Buna göre K ve L'nin yük miktarları kaç kulomdur? Burada bizden sayısal değer istiyor. O zaman şunun kosinüsünü aldığımızda E çarpı kos elli üç, kos elli üçümüzün değeri sıfır virgül altı olduğundan altmış Newton bölü Newton bölü kulon K'nın alan olacak. Şunun dik bileşeni de E çarpı sin elli üçten seksen Newton bölü kulon olacak. Şimdi K için bakıyorum. E K eşittir K Q K bölü D kare. E K altmış. K'nın değer verilir. dokuz çarpı on üzeri dokuz. Q K bölü üçün karesi, o da dokuz yapar. Şunlar gitti mi? dokuzlar. on üzeri dokuz karşı tarafa geçtiği zaman paydaya bölüm geçer. Buradan yukarıya çıktığında Q K eşittir altı çarpı on üzeri eksi sekiz kulom çıkar. E, L için ise seksen Newton bölü kulomdu. Bu da K çarpı Q L bölü D'nin karesinden seksen eşittir dokuz çarpı on üzeri dokuz Q L bölü bir. Buradaki ifademizde de ne olur? Ee, Q L eşittir deriz. seksen bölü dokuz çarpı on üzeri eksi dokuz eşittir Q L olur. Evet. Bunu da biraz daha sadeleştirirseniz sekiz bölü dokuz çarpı on üzeri eksi sekiz kulom çıkar. Şimdi yüklü iletken kürelerin elektrik alanı. Bu kısım e, müfredat dahilinde e, çok yok. Belki sözel kısımları karşımıza çıkabilecek ama en azından bilgimiz olsun e, diyerek e, biraz e, üzerinde durmak istiyoruz. E, belki yorum olarak karşımıza gelebilir farklı denemelerde.
Yüklü iletken bir kürenin iç kısmında yük bulunmadığından elektrik alan sıfırdır. İletken kürenin oluşturduğu elektrik alanının en büyük değeri küre yüzeyinde oluşur. Kürenin dışında bir noktada oluşturduğu elektrik alan hesaplanırken kürenin sahip olduğu tüm yüklerin kürenin merkezinde toplanmış gibi kabul ederek işlem yapılır. Q yükünün kürenin D uzaklığında oluşturduğu elektrik alan şiddeti eğer D uzaklık kürenin içinde ise alan sıfırdır diyoruz. E eşittir burada sıfır yüzeye kadar. Tam K noktasında D eşittir E ise K noktasındaki alan K Q bölü R karedir. L noktasında ise dışarıda bir nokta olduğu için D mesafemiz K Q bölü D kare olarak ifade edilir. Yüklü bir kürenin elektrik alan grafiğine şöyle baktığımızda ise alan içeride sıfırdır gördüğümüz gibi. Yüzeyde maksimumdur ve yüzeyden uzaklaştıkça da azalan bir ifade, yani E eşittir K Q bölü R kare ifadesinin grafiksel gösterimidir bu. Hemen bir soruyla bunu desteklediğimizde yük miktarı artı Q olan iletken kürenin O, K, L ve M noktalarında oluşturduğu elektrik alan şiddetleri E O, E K, E L ve E M'dir. Bunlar arasındaki ilişki nedir diyoruz. Bir defa O noktasında ve K noktasında alan sıfırdır. Kürenin içi olduğu için E O eşittir E K, o da sıfır. Yüzeyde alan maksimumdur. Yani E L eşittir. Yükümüz Q ise K Q bölü iki R ise dört R kare eder. E M ise K Q bölü toplam uzaklık merkezden üç R'dir. üç R'nin karesi de dokuz R kare yapar. Yani L katsayısı bir bölü dört iken bu bir bölü dokuzdur. L büyük M'dir. K ile O da sıfırdır deriz. Başka bir soruda ise yük miktarı eksi Q olan şekildeki iletken kürenin K ve L noktalarında oluşturduğu elektrik alan şiddetleri E K E L'dir. Buna göre E K bölü E L oranı kaçtır? E K hemen yazıyoruz. Yükümüz Q bölü R karedir. E L yazıyoruz. Q bölü üç R'nin karesi dokuz R kare yapar. Taraf tarafa böldüğümüzde oran dokuz çıkar. Yük eksi olduğu için her ikisinde de alan yönü bu şekildedir diyebiliriz.
Bir sonraki sorumuz ise iç içe geçmiş iki kürenin elektrik alanı. Belirli noktasındaki elektrik alanı sorulmakta bize. Yükleri artı on altı Q ve eksi dört Q olan X Y iletken küreleri şekildeki gibi iç içe konulmuştur. Buna göre K, L ve M noktalarında oluşan elektrik alanlarının büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi K noktasında sadece ve sadece eksi dört Q'dan dolayı bir alan oluşur. on altı Q'luk alan L kadar on altı Q yük L kadar bir alan oluşturmaz. O zaman E K eşittir derim. K çarpı eksi dört Q bölü R kare. Yani eksi dört K Q bölü R kare olur. Buradaki eksi K'daki alan yönünün sola doğru olduğunu gösterir. Geldik L'ye. L'de hem eksi dört Q'nun hem de on altı Q'nun alanı var. O zaman L için yazdığımızda E L eksi dört K Q bölü iki R'nin karesi dört R kare artı on altı K Q bölü dört R kare deriz. Buradan ne çıkar? on iki K Q bölü dört R kare, yani üç K Q bölü R kare olur. Yani üç dediğimizde büyüklük olarak artık alan vektörü dışa doğru olur. Bak burada içe, sola doğruydu. Burada sağa doğru. K büyüklük sorduğu için de bana K dört L üç. Geldik M'ye. M'yi şöyle pratik bir yolda yapabiliriz. Aynı ortak uzaklık olduğu için toplam yükü toplar, ortak uzaklığa böleriz. O zaman toplam yükümüz on altı dört daha on iki K Q bölü toplam yarıçap dört R'nin karesinden on altı R kare yapar. O da üç bölü dört K Q bölü R kare yapar. Ha, büyüklük olarak o zaman K büyüktür, L büyüktür, M ifadesini kullanmış oluruz. Bir diğer soruda ise yük miktarı eksi iki Q artı Q olan eş merkezli iletken kürelerin K, L ve M noktalarında oluşturduğu elektrik alanlar E K, E L, E M'dir. Buna göre E K büyüktür E L'dir. Sayısal bakalım. E K'da kalan sadece Q'dan kaynaklanmaktadır. Q bölü R karedir. Bir de K'sını alalım şöyle. E L'de ise iki yükün toplamını oluşturduğu alan var. Toplam yük eksi yapacak. Eksi K Q bölü dört R kare yapar. Sayısal büyüklük dediği için bana bunun katsayısı bir ise bunun katsayısı bir bölü dörttür. Evet, K büyük L'dir diyoruz. E M eksi X yöndedir. Evet, toplam yük eksi olduğu için L noktasında ve M noktasında e, Elektriksel alan daima eksi x yönünde. Bir tek K'da artı x yönünde olur. O da doğrudur. E K ile E M zıt yönlüdür. Evet, K artı x iken M eksi x'tir. Bu da zıt yönlüdür. Ha, bunlara dikkat etmemizde fayda var. Çünkü e, artı ve eksi burada sadece e, yönlerde, alanların yönlerinde bizim işimize yaramakta. Normal şartlarda biz elektrik alan ve elektriksel kuvvet bulurken e, vektörel alıyoruz. Ha, burada itme veya çekmeyi düşündüğümüz için bu noktaların bir kısmında artı x, bir kısmında eksi x olarak alan vektörlerini söyleyebiliriz. Ya bunun üçü de doğrudur diyoruz arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. Evet. Şekilde eşkenar üçgenin köşelerine Q bir Q iki yükleri K noktasında oluşturduğu elektrik alan E eşittir altı kök üç Newton bölü kulondur. Buna göre yüklerin L noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan kaç Newton bölü kulondur? Şimdi eşkenar üçgen ise iki A diyelim, iki A diyelim. Şuralarda A'ya A olsun. Bileşke alan böyleyse iki nolu yük bunu itmiştir. bir nolu yük de bunu çekmiştir. Tabii şu, şuna E iki, şuna E bir derim. E ikinin ucuna E biri getirdiğim zaman işte bileşke alanı bulmuş olurum. Yani şu açı altmış ise evet şuraya da altmış demem lazım. Şu açıda otuz olur. O zaman otuzun karşısı hipotenüsün yarısı olduğuna göre E bire iki E dersem E iki o zaman E demem lazım. Ha, iki E ise şu E dediğim sayısal değerim vermiş bana altı kök üç. Bunun normal değeri aslında kök üç E olur. Pekala. Karekök üç E altı kök üç ise kök üçler gider. Elektrik alanım E değerim altı olarak sayısal değeri bulurum. E dediğim neydi? Q ikinin oluşturduğu alandı. Hemen onu yazıyorum. E iki Q iki bölü iki A'nın karesi yani dört A'nın karesi eşittir E. O da altı idi. Buradan Q iki bölü A kare eşittir yirmi dört olarak buluruz. Geldik şuraya. Şimdi Q bir o zaman ne olur? Q birde iki E olduğuna göre bakın. iki E olduğuna göre iki Q olmak zorundadır bu da. Bu Q ise. Şimdi L noktasındaki bileşke alanı sormuş. Q iki itmişti. Q bir çekmişti. Şimdi şurada da Q bir çekecek. Q iki itecek. Bileşke alan bunların toplamı olacak. O zaman buradaki alana yine E bir üssü, buna da E iki üssü diyelim.
E bir üssüm Q bölü A'nın karesi. Q bölü A kare yirmi dörttü. E iki üssüm de çekecek kendisine iki Q bölü A'nın karesi. Q bölü A yirmi dört ise iki Q bölü A kırk sekiz yapacak. yirmi dört ile kırk sekizin toplamı ne yaptı kardeşim? yetmiş iki Newton bölü Kulomb yaptı. O zaman cevabımız yetmiş iki Newton bölü Kulomb olur diyoruz.